Patronun şımarık sevgilisi beni haksız yere kovdu ve maaşımı gasp etmeye kalktı. Bilmiyordu ki en büyük kozu bendim. Bu hikaye hayatımın en kritik anlarından biriydi. Her şeyin alt üst olduğu bir felaket senaryosu gibi başlayan ama sonunda beni hayallerimin ötesine taşıyan bir dönüm noktası. Patronum Robert bir aylık uzun bir iş gezisine çıktığında şirketin tüm kontrolünü çiçeği burnunda kız arkadaşı Tiffany'ye bırakmıştı. Kim bilebilirdi ki bu kibirli ve hırçın kadının geçici patron sıfatıyla attığı ilk adım doğrudan benim kariyerime yönelik bir saldırı olacaktı. O sabah her zaman olduğu gibi saat 10'da ofisin kapısından içeri girdiğimde koridorda gergin bir fısıltı ve tuhaf bir sessizlik hakimdi. Bir iş arkadaşım adeta bir hayalet görmüş gibi bembeyaz kesilmiş yüzüyle bana doğru geldi. Gözleriyle patronun kapalı ofis kapısını işaret etti. "Tiffany burada, Jack, ve seni görmek istiyor." Sesi titriyordu. Tiffany Fox, bu isim bile şirketteki çoğu kişinin tüylerini diken diken etmeye yetiyordu. Kibiri, patavatsızlığı ve acımasız üslubuyla kısa sürede nam salmış, Robert'ın bu kadını hayatına neden soktuğunu kimsenin anlamadığı bir kadındı. İçimde tuhaf bir his, yaklaşmakta olan bir fırtınanın öncüsü gibiydi. Aldırmamaya çalışarak kahvemi masama bıraktım ve derin bir nefes alıp kapıyı iterek içeri girdim. Ofisin lüks kapıları arkamdan kapanır, kapanmaz, sanki hedef tahtasına dönüşmüşüm gibi sert bir dosya doğrudan yüzüme doğru fırlatıldı. Metalik sesi ve dosyanın rüzgarı kulaklarımda uğuldadı. Bir anlık şaşkınlıkla gözlerimi kapattım. "Saatin kaç olduğunun farkında mısın?" diye gürledi Tiffany. Sesi odanın soğuk duvarlarında yankılanırken. Yüzü mosmor kesilmiş, gözlerinden adeta ateş fışkırıyordu. "Şirket politikasına göre mesai sabah 8'de başlar. Sen neden saat 10'da keyfine göre teşrif ediyorsun buraya?" Dosyanın keskin kenarı alnımı sıyırıp geçti ve anında sızlayan bir acıyla birlikte kan küçük bir damla halinde derimde belirdi. Refleks olarak elimi yarama götürdüm. Parmağımın ucundaki sıcak, yapışkan kanı hissederken masanın arkasında sanki dünyanın tek patronuymuş gibi gerinerek oturan Tiffany'ye baktım. Gözlerindeki küçümseme ve zafer pırıltısı öfkemi körüklüyordu. Oysa benim saat 10'da işe başlama ayrıcalığım sıradan bir lütuf değildi. Şirketin en iyi satış temsilcisi olmamın yıllar boyunca ortaya koyduğum inanılmaz başarının bir karşılığıydı. Bu, Robert ile aramızdaki yazılı olmayan ama herkes tarafından kabul görmüş bir kuraldı. Yıllar önce Robert'ın kurduğu bu şirket Batman'ın eşiğindeyken beni adeta bir kaza eseri işe almıştı. İlk ayımda tam 5 milyon dolarlık satış yaparak şirketi uçurumun kenarından çekip almıştım. O günden beri Robert bana bir şirket varlığı gibi değil, adeta sağ kolu gibi davranır, en önemli stratejik kararlarda bile fikrimi almaktan çekinmezdi. Oysa şimdi karşımda oturan bu kadın benim kim olduğumdan, şirkete ne kattığımdan tamamen bihaberdi ya da bilse bile umursamıyordu. Tiffany öfkeden titreyen eliyle masaya öyle bir vurdu ki sehpadaki kalemlik yere düştü. "Katılım kartına bak!" diye bağırdı, sesi histeriyle karışık bir tınıyla yükselirken. "Tam bir aydır aralıksız saat 10'da geliyorsun. Gerçekten de bu şirketin kurallarının üzerinde olduğunu mu sanıyorsun sen, Jack Wilson?"
İç yönetmeliğe göre art arda 3 gün geç kalan herkesin işine son verilebilir. Yani şimdi eşyalarını topla ve defol git. İnanamaz bir şaşkınlıkla ona baktım. Beni kovuyor musun? Patronla görüştün mü sen? Şirketin karının neredeyse %80'ini ben üretiyordum ve bu kadın bir anlık kaprisle beni işten çıkarmaya cüret ediyordu. Tiffany dudaklarını bükerek yüzüme tiksinti dolu bir ifadeyle baktı ve alaycı bir kahkaha patlattı. Sen sadece bir satış elemanısın, bir hiçsin. Seni kovmamda ne yanlış var ki? Burası benim erkek arkadaşımın şirketi, ben patronun kız arkadaşıyım. Kimi istersem kovarım. Anladın mı? Robert bana her zaman saygıyla davranmıştı. Hak ettiğim değeri vermişti. Bu şekilde haksız yere kovulmuş bir çalışan gibi öylece çekip gidemezdim. Sakince ofisindeki deri koltuklardan birine oturdum. Önce patronla konuşmalısın, bu kararı onun onayı olmadan alamazsın. Tiffany gözlerini devirdi, dudaklarından alaycı bir ses çıktı. Bunu bana söyleyecek kim olduğunu sanıyorsun sen? Bir an duraksadı ve sanki bana bir ders vermek ister gibi masasının üzerindeki telefonunu kaptı ve doğrudan Robert'ı aradı. Telefonun diğer ucunda Robert'ın sesi yorgun ve bıkkın geliyordu. Neler oluyor Tiffany? Tiffany, bir dakika öncesine kadar bana bağırıp çağıran o öfkeli kadının yerini anında tatlı dilli, şımarık bir sevgiliye bırakmıştı. Sesi adeta bal damlıyordu. Canım, seni çok özledim. Gezin nasıl geçiyor? Robert derin bir iç çekti. Sabrının sonuna geldiği belliydi. Sadece ne olduğunu söyle Tiffany. Tiffany bana zafer dolu bir gülümsemeyle baktı. Gözlerinde gördün mü güç bende mesajı vardı. Hiçbir şey hayatım dedi. En masum ses tonuyla. Sadece kurallara uymayan bir satış elemanı var. Sürekli işe geç kalıyor. Onu kovmak istiyorum. Robert'ın cevabı adeta buz gibiydi. Ne istersen yap. Dinlenmem gerekiyor. Ve telefonu kapattı. Tiffany bana küstahça baktı. Duydun mu? Kimi istersem kovarım. Şimdi defol. Yine o alaycı gülüşü yüzüme yerleştirdim. Gözlerinin içine bakmaya devam ettim. Emin misin Tiffany? Eğer Robert geri döner ve beni kovduğunu öğrenirse bu hiç hoşuna gitmeyebilir. Sakin ve tehditkar olmayan bir tonla onu uyardım. Sonuçta bu benim için bir sorun değildi. Yıllardır piyasanın en iyi şirketlerinden gelen sayısız iş teklifini geri çevirmiştim. İşe alım uzmanları devasa maaş ve ayrıcalıklarla beni kendi saflarına katmak için birbirleriyle yarışıyorlardı. Ama Robert'a olan sadakatimden, kurduğu bu şirkete olan inancımdan dolayı hep kalmıştım. Şimdi gitmek beni hiç etkilemezdi. Ama Tiffany o kadar şanslı olmayacaktı. Başımı sallayarak arkamı döndüm ve ofisten çıktım. Dışarıda koridorun sonundaki sesler içerideki tartışmamızın dışarıya sızdığını gösteriyordu. İş arkadaşlarım şaşkın bakışlarla bana dönmüştü. Ne olduğunu merak eden gözlerle bana bakıyorlardı. Özellikle en yakın arkadaşım Miguel yüzündeki endişeyle yanıma geldi. Patron, ne oldu? Sesler geliyordu içeriden.
Dolabımın kapağını açtım ve eşyalarımı toplamaya başladım. Dudaklarımda hafif, ironik bir gülümsemeyle. Ne mi oldu? Kovuldum. İşte bu oldu. Miguel'in gözleri fal taşı gibi açıldı. Şoktan nutku tutulmuştu. Seni mi kovdu? Tiffany aklını kaçırmış olmalı. Hepimiz biliyoruz ki sen şirketin altın yumurtlayan tavuğusun. Patronun ondan ayrılacağından korkmuyor mu? Başımı iki yana salladım ve hafifçe güldüm. Artık benim sorunum değil Miguel. Sonunda bu onun kendi kararıydı. Şimdi sonuçlarına o katlanmak zorunda kalacak. Miguel öfkeden kızarmıştı. Ama neden seni kovdu? Gerçekten de ona bir şey mi yaptın? Kaşlarımı çattım. Bir an durup düşündüm. Sanırım geçen sefer Tiffany, Zoe hakkında asılsız dedikodular yaymaya başladığında ben Zoe'yu savunmuştum. Hatırlıyor musun? O günden beri bana karşı bir kin besliyor. Sürekli en ufak bir bahaneyle başımı ağrıtmak istiyordu. Bir de dün olanlar vardı. Tiffany şirketin WhatsApp grubuna yeni bir fotoğrafını yüklemişti ve her zamanki gibi herkes onu pohpohlamaya başlamıştı. Ben ise o fotoğrafı görüp hiçbir yorum yapmadan geçen tek kişiydim. Sanırım bardağı taşıran son damla bu oldu. Toplamamı bitirdim ve bir aylık maaşımı almak için finans departmanına doğru yürüdüm. Sadece 10 gün çalışmıştım ancak maaşım ve komisyonum toplamda 100 bin dolarlık etkileyici bir meblağa ulaşıyordu. Finans görevlisi genç kıza işten çıkarıldığımı bildirdim ve paranın derhal hesabıma aktarılmasını rica ettim. Henüz finans departmanından ayrılmamıştım ki Tiffany beklenmedik bir şekilde yüzünde cehennemden fırlamış gibi asık bir ifadeyle şirketin girişinde belirdi. Gözleri beni bulduğunda adeta zehir saçıyordu. Jack Wilson, sana defol gitmeni söylemedim mi? Ne işin var burada? Hemen git buradan. Kibirden burnu Kaf Dağı'nda Robert gibi bir kocayı kapmış olmanın gururuyla şişinen bu kadın benim kim olduğumu ve şirkete ne kadar değerli olduğumu zerre kadar anlamıyordu. Cevap vermediğimi görünce Tiffany daha da hiddetlendi. Hızlı adımlarla bana yaklaştı ve hışımla kolumu kavradı. Sağır mısın sen? Finans departmanında ne yapıyorsun? Burası önemli şirket belgelerinin olduğu yer. Sana ne? Hemen dışarı çık yoksa polisi ararım. Kaşlarımı çattım ve elini kararlılıkla kuvvetli bir şekilde kolumdan çektim. Bırak beni. Kovulduğuma göre hakkım olan bir aylık maaşımı almaya hakkım yok mu? Hem sen dua et, bir de kıdem tazminatı talep etmiyorum. Gayet nazik davranıyorum. Tiffany, önümde duran finans görevlisi genç kadına asık bir yüzle baktı. Maaşı ne kadar bunun? Diye sordu. Sesindeki küçümseme açıkça duyuluyordu. Finans görevlisi tereddüt etmeden yanıtladı. 100 bin dolar ve 500 dolar efendim. Tiffany'nin yüz ifadesi anında şokla değişti. Gözleri irileşmişti. Ne kadar? Kız tekrar ettiğinde Tiffany öfkeyle beni işaret etti ve sen şirket kurallarını ihlal ettin. Bu yüzden bu ayki maaşın gasp edildi diye gürledi. Soğuk alaycı bir kahkaha attım. Yani her geç kaldığımda 200 dolar mı keseceksin? Hesaplamayı böyle mi yapıyorsunuz? Yoksa ilkokulu bile mi bitirmedin sen? Şaşırtıcı bir şekilde Tiffany çok kendinden emin, cahilliğini bilgiçlikle gizlemeye çalışan bir ifadeyle yanıtladı. Bu yeni yaptığım bir kural.
Üç kez geç kalırsan tüm aylık maaşını kaybedersin. Şimdi defol git. Hangi hakla yeni kural koyuyorsun sen? Tiffany kollarını göğsünde kavuşturdu. Ağzı bir köpek balığı gibi açık, kendini haklı çıkarmaya çalışarak gelecekte bu şirketin bir parçası olacaksam kural koymamda ne yanlış var ki? Artık onunla bu boş tartışmaya devam edecek halim kalmamıştı. Sinirlerim gerilmişti. O zaman kendine iyi bak, dedim sesim tehditkar bir tonla sertleşirken. Çünkü sana dava açılacak. Bunun üzerine arkamı döndüm ve onu orada şaşkın ve öfkeli bir şekilde bırakarak ofisten çıktım. Doğrudan evime sürdüm. O gün yaşadığım her şey hem yorucu hem de mide bulandırıcıydı. Eşyalarımı dolaba yerleştirmeyi bitirir bitirmez henüz çıkmadığım şirketin Snapchat grubunda bir mesaj dikkatimi çekti. Tiffany'dendi. Bundan sonra herkes benim Snapchat veya WhatsApp'ta paylaştığım her mesaja anında yanıt vermek zorunda. Yanıt vermeyen herkesin işine son verilecektir. Tıpkı bugünkü o arsız adam gibi. Gözlerimi devirdim. Görünüşe göre beni gerçekten de onu yeterince övmediğim, ona biat etmediğim için kovmuştu. Patron Robert bu kız arkadaşıyla gerçekten de şanslıydı. Gruptaki herkes sanki can korkusuyla hareket ediyormuş gibi anında yanıt vermeye başladı. Birbirini geçmeye çalışırcasına Tiffany'ye övgüler yağdırıyordu. Bu bana o kadar saçma, o kadar mide bulandırıcı geldi ki zaman kaybetmeden tüm şirket gruplarından ayrıldım. Telefonum o an itibarıyla çok daha sessizleşmişti. Ancak Tiffany'nin benim hakkım olan son aylık maaşımı gasp etme girişimi bende büyük bir intikam ateşi yakmıştı. Ona hayatının dersini vermeye karar verdim. Tüm önemli müşterilerin iletişim bilgileri benim kişisel rehberimde kayıtlıydı. Onlar benim yıllar süren çabamla edinilmiş, kişisel ilişkilerime dayanan bağlantılardı. Zaman kaybetmeden tüm bu önemli müşterilere toplu bir mesaj gönderdim. Mesajda istifa ettiğimi ve artık onların hesaplarından sorumlu olmayacağımı bildirdim. Çoğu şirkete benim aracılığımla gelmiş, sadece benimle çalıştıkları için şirkette kalan müşterilerdi. Eğer ben ayrılırsam onların da beni takip etme olasılıkları çok ama çok yüksekti. Ve evet, tam da hayal ettiğim gibi 2 dakikadan kısa bir sürede telefonum mesaj yağmuruna tutuldu. Hangi şirkete geçtiğimi öğrenmek, sözleşmelerini değiştirmeye istekli olduklarını söylemek için mesajlar art arda geliyordu. Durumu her birine ayrı ayrı açıkladım. Henüz yeni bir iş bulamadığımı, ancak bir şey bulur bulmaz onlarla tekrar iletişime geçeceğimi söyledim. O kadar çok iletişim vardı ki hava kararana, göz kapaklarım yorgunluktan kapanana kadar mesajlara yanıt vermeye devam ettim ve yorgunluktan bitap düşmüş bir halde uyuyakaldım. Ertesi sabah uyandığımda telefonumdaki mesajlar hiç durmuyordu. Bu kez eski iş arkadaşlarımdaydı. Hepsi bana aynı şeyi, ofiste tam bir kaosun hüküm sürdüğünü anlatıyordu. Birkaç önemli müşteri sözleşmelerini iptal etmişti ve Tiffany ofiste adeta bir çılgın gibi bağırıp çağırıyor, önündeki herkesi azarlıyordu. Bu tam bir felaket, Jack, diye yazmıştı. Bizzat eğitim verdiğim genç satış elemanlarından Miguel. Tiffany hepimizi giden müşterileri aramaya zorluyor ama kimse bizimle konuşmak bile istemiyor. Sadece seni soruyorlar Jack.
Üzgünüm çocuklar, diye içtenlikle yanıtladım. Size sorun çıkarmak niyetinde değildim. Şaka mı yapıyorsun Jack? Dedi Miguel. Mesajında hafif, sevinçli bir kahkaha duyuluyordu. Bu, haftalar içinde başımıza gelen en iyi şey. Hepimiz Tiffany'den nefret ediyoruz. O tam bir kabus. Carlos bu sabah istifa etti ve ben de aynısını ciddi ciddi düşünüyordum. Ne diyeceğimi bilemedim. Bir yandan Tiffany'nin hak ettiğini bulduğunu görmek beni sevindiriyordu. Ama diğer yandan iş arkadaşlarımın benim yüzümden işlerini kaybetmelerini istemiyordum. Hey, henüz istifa etmeyin, diye tavsiye ettim onlara. Patron Robert dönünce neler olacağını bekleyin ve görün. Sence onu kovacak mı? Diye sordu Miguel umut dolu bir sesle. Bilmiyorum, diye dürüstçe yanıtladım. Ama şirketin gelirinin %80'ini üreten çalışanı kovduğunu öğrenmekten hiç hoşlanacağını sanmıyorum. O öğleden sonra bilinmeyen bir numaradan gelen bir arama aldım. Normalde tanımadığım numaralara cevap vermezdim ama içimde tuhaf bir his cevap vermem gerektiğini söylüyordu. Merhaba Jack. Bu Robert'ın sesiydi. Gezinin ve yaşananların getirdiği yorgunluk ve endişe sesine sinmişti. Ben Robert, seninle acilen konuşmam gerekiyor. Kalbim bir anlığına tekledi. Robert'tan daha birkaç hafta haber beklemiyordum. Merhaba Robert, dedim, sesimin mümkün olduğunca sıradan çıkmasını sağlamaya çalışarak. Sen gezide değil mi miydin? Erken dönmek zorunda kaldım, diye yanıtladı derin bir iç çekişle. Neler olduğunu duydum. Şimdi ofisimdeyim. Lütfen gelebilir misin? Seninle yüz yüze konuşmamız gerekiyor. Zihnim bir fırtına gibi dönmeye başladı. Bana kızgın mıydı? Tiffany ona hikayenin kendi çarpık versiyonunu mu anlatmıştı? Yoksa bana dava açmakla mı tehdit edecekti? Bilmiyorum Robert, diye ihtiyatlı bir şekilde yanıtladım. Maaşımı geri almak için zaten bir avukat tuttum. Belki de önce yasal temsilcilerimizin konuşması gerekir. Hayır Jack, lütfen. Sesi içtenlikle, adeta yalvarır gibiydi. Bunun bir hukuk mücadelesine dönüşmesini istemiyorum. Sadece seninle erkek erkeğe konuşmak istiyorum. Sana söz veriyorum, hiçbir tuzak yok. Bir an tereddüt ettim. Tiffany hayatımıza girmeden önce Robert ile her zaman son derece iyi bir ilişkim olmuştu. Hiç sorun yaşamadık. Hep birbirimize saygı duyduk. Bana her zaman hak ettiğim değeri vermişti. Tamam, diye sonunda kabul ettim. Bir saate orada olurum. Ofise vardığımda hemen içerideki değişimi fark ettim. Hava gergin ama aynı zamanda bir hafifleme hissiyle doluydu. Herkes bana bakıyordu. Şaşkınlık, merak ve bir nebze de rahatlama karışımı bir ifadeyle. Tiffany ise ortalıkta yoktu. Robert'ın ofisinin kapısı açıktı. İçeri girdim ve onu masasının arkasında yorgunluktan çökmüş bir halde buldum. Gözlerinin altındaki mor halkalar derinleşmişti. Sanki günlerdir gözüne uyku girmemiş gibiydi. Jack, geldiğin için teşekkür ederim, dedi. Ayağa kalkarak uzattığı elini sıktım. Yüzünde derin bir pişmanlık vardı. Lütfen otur. Daha önce yüzlerce kez rahatlıkla oturduğum o koltuğa oturduğumda tuhaf bir rahatsızlık hissi içimi kapladı. Robert, her şeyden önce, diye söze başladım. Her şeyi açıklama ihtiyacı hissederek. Müşterileri sözleşmelerini iptal etmeye teşvik etmediğimi bilmeni isterim. Sadece artık burada çalışmadığımı, bir gerçeği bildirdim. Robert beni durdurmak için elini kaldırdı. Biliyorum Jack. Bunun için seni suçlamıyorum. Müşteriler şirkete değil, sana sadık. Bunu hep bilmiştim ama göz ardı ettim.
Durdu, gözlerini ovuşturdu. Yorgunluğun ve pişmanlığın ağırlığı omzundaydı. Bak, doğrudan konuşacağım. Tiffany'yi şirketin başına bırakarak devasa bir hata yaptım. Onun iş hakkında bir şeyler öğrenebileceği iyi bir fırsat olacağını düşünmüştüm ama açıkçası o bu sorumluluğa zerre kadar hazır değilmiş. Alaycı bir şekilde burnumu çekmekten kendimi alamadım. Robert bana üzgün, kırgın bir gülümsemeyle baktı. Evet, biliyorum aptallıktı. İnanılmaz bir aptallıktı. Ama Jack, bunu düzeltmek istiyorum. Seni geri istiyorum. Tiffany'ye ne oldu diye sordum, teklifine doğrudan yanıt vermekten kaçınarak. Adını anmak bile içimde bir nefreti körüklüyordu. Ayrıldık diye doğrudan yanıtladı. Sesi adeta bir demir kapı gibi kapanıyordu. Neler yaptığını öğrendiğimde tek bir dakika bile beklemeden geri döndüm. Dün gece çok uzun ve çok tatsız bir konuşma yaptık. Bu sabah eşyalarını topladı ve gitti. Artık burada çalışmıyor. Artık hayatımda da değil. Bilgiyi sindirmeye çalışırken sessiz kaldım. Bir yanım haklı çıktığını, adaletin yerini bulduğunu hissediyordu ama diğer yanım Robert için üzülüyordu. Gerçekten perişan görünüyordu. Üzgünüm diye sonunda mırıldandım. Üzülme diye kararlılıkla yanıtladı. Gözlerinde yeni bir ateş yanmaya başlamıştı. Bu benim hatamdı. İşaretleri daha önce görmeliydim ama şimdi yardımına ihtiyacım var Jack. Şirket zor durumda, uçurumun kenarında. Müşteriler ayrılıyor ve kalan personel tamamen demoralize olmuş durumda. Seni geri istiyorum. Bilmiyorum Robert. Tereddüt ettim. Güvenim sarsılmıştı. Bunun bir daha asla olmayacağına dair ne garantim var? Üstelik son aylık maaşımı bile ödemediler, gasp ettiler. Haklısın. Başını salladı. Yüzünde anladığını belirten bir ifade vardı. Ve bu yüzden sana eski pozisyonundan çok daha fazlasını teklif etmek istiyorum. Robert bir çekmece açtı ve kalın bir zarf çıkardı. El titrekliğiyle masanın üzerinden bana doğru kaydırdı. İşte geçmiş aylık maaşın artı yaşanan tüm bu rahatsızlıklar için sana özel bir bonus. Ve başka bir şey daha var. Zarfı açtım. İçinde 150 bin dolarlık etkileyici bir çek ve yasal bir belge vardı. Onu çıkardım ve okumaya başladım. Gözlerim belgenin başlığındaki kelimeye takıldı. Ortaklık sözleşmesi. Bir ortaklık sözleşmesi mi? Diye sordum şaşkınlıkla. Sesim bile bana ait değilmiş gibi geliyordu. Evet, sana şirketin %30'unu teklif etmek istiyorum. Jack, bunu fazlasıyla hak ettin. Bu şirketin ayakta kalmasının tek nedeni sensin. Başından beri hep öyleydin. Ağzım şaşkınlıkla açıldı. Kelimeler boğazımda düğümlendi. Hiç böyle bir şey beklemezdim. Geri gelmemi istemesi bir şeydi ama bana şirketin önemli bir kısmını teklif etmesi. Bu tamamen farklı bir seviyeydi. Bu gerçekten beklenmedik dedim. Sözleşmeyi hızla gözden geçirirken kalbim küt küt atıyordu. Bak, muhtemelen seni bekleyen daha iyi tekliflerin olduğunu biliyorum. Sen tanıdığım en iyi satış elemanısın. Her şirket seni anında işe alırdı. Bunu biliyorum. Ama ben samimiyetle inanıyorum ki ortak olarak birlikte çok daha büyük ve harika şeyler yapabiliriz. Ne diyeceğimi bilemedim. Robert haklıydı. Zaten başka tekliflerim vardı. Hem de çok cazip olanlar.
Boşta olduğumu öğrenir öğrenmez birçok işe alım uzmanı benimle iletişime geçmişti. Ama hiçbiri ortaklık teklif etmedi. Sadece daha yüksek maaşlar öneriyordu. Bu farklıydı. Bu gelecekti. Düşünmek için zamana ihtiyacım var, diye sonunda yanıtladım, sesimi toparlayarak. Elbette. Robert başını salladı. İhtiyacın olduğu kadar zaman ayır. Ama bilmen gereken başka bir şey daha var. O nedir? Tiffany'nin sektörde senin hakkında olumsuz dedikodular yaymaya çalıştığını duydum. Şirket verilerini çaldığını ve müşterileri sözleşmelerini iptal etmeye teşvik ettiğini söylüyor. Ağzımdan bir küfür kaçtı. Tahmin etmeliydim. Böyle bir şımarıklıktan başka ne beklenebilirdi ki? Eğer teklifimi kabul edersen, diye devam etti Robert, tüm durumu açıklayan halka açık bir duyuru yapacağım. Yokluğumda haksız yere işten çıkarıldığını ve şimdi benim ortağım olduğunu açıklayacağım. Bu, onun yaymaya çalıştığı her türlü dedikoduyu anında susturacaktır. Bu gerçekten iyi bir teklifti. Kabul etmeliydim. Sadece pozisyonumu geri kazanmakla kalmayacak. Şirketin önemli bir hissedarı olacaktım. Aynı zamanda itibarım da en ufak bir zarar görmeyecekti. Bunu bir düşüneyim, dedim sözleşmeyi tekrar zarfın içine koyarak. Cevabımı yarın veririm. O gece Robert'ın akıl almaz teklifini düşünmekten gözüme tek bir damla uyku girmedi. Bir yandan gururum okşanmış, kendimi değerli hissetmiştim. Teklif sadece cömert değil, aynı zamanda benim değerime verilen en büyük payeydi. Öte yandan Tiffany yüzünden yaşadığım o kötü günleri, haksızlığı ve hayal kırıklığını kolayca unutamıyordum. Ya Robert gelecekte başka bir ilişkisine kapılıp yine aynı hatayı yaparsa, aynı kaosu bir daha yaşar mıyız? Sabah olduğunda kafamdaki soru işaretlerini dağıtmak için Miguel'i aramaya karar verdim. Ofisteki durumun nasıl olduğunu, Robert'ın gerçekten değişiklikler yapıp yapmadığını merak ediyordum. Patron, inanamayacaksın neler oluyor, dedi Miguel telefonu açar açmaz, sesi heyecan doluydu. Robert ofiste tam bir devrim yapıyor. Tiffany'nin şirkete soktuğu tüm o liyakatsiz arkadaşlarını bir bir kovdu. Departmanları tamamen yeniden düzenledi ve hatta personele yaşananlar için tüm şirketin önünde halka açık bir şekilde özür diledi. Gerçekten mi? Şaşkınlığımı gizleyemedim. Robert bu kadar hızlı ve köklü değişiklikler yapacak kadar kararlı mıydı? Evet. Hatta Carlos'u bile yeniden işe aldı ve zam yaptı. Sürekli seni soruyor Jack. Geri dönmen için adeta çaresiz gibi görünüyor. Yüzünden okunuyor çaresizliği. Miguel'le konuştuktan sonra Robert'la tekrar görüşmem gerektiğine karar verdim. Bu kez onu ofis dışında, daha tarafsız bir alanda bir kafeye davet ettim. Ben geldiğimde Robert zaten oradaydı. Elinde bir espresso, tabletinde belgeleri inceliyordu. Bir önceki günden daha az yorgun görünüyordu. Ancak yüzündeki o derin endişe ifadesi hala duruyordu. Jack, geldiğin için teşekkür ederim, dedi belgelerini bir kenara bırakarak sıcak bir gülümsemeyle. Teklifimi düşündün mü? Evet, düşündüm, diye yanıtladım doğrudan ve bazı koşullarım var. Robert yüzünde anlayışlı bir gülümsemeyle başını salladı. Tahmin etmiştim. Devam et Jack. Dinliyorum.
Öncelikle %30 değil, şirketin %40'ını istiyorum, dedim pazarlık masasına oturmaya hazır bir şekilde. Beklentim büyük bir itirazdı, belki de uzun süreli bir pazarlık. Ama Robert beni şaşırtarak hiç tereddüt etmeden başını salladı. Anlaştık, tamamdır. İkinci şartım, satış ve müşterilerle ilgili tüm stratejik kararlarda son sözün bende olmasını istiyorum. Şirketin bu konudaki tüm yetkisi benim olmalı. Bana adil geliyor, diye yanıtladı. Hatta çok adil. Sen bu konuda benden çok daha iyisin, Jack. Zaten hep öyle oldun. Üçüncüsü, kendi satış ekibimi geri getirmek istiyorum. Miguel, Carlos ve güvendiğim birkaç kişi daha. Onlar benimle birlikte çalışmaya alışkın ve başarıya açlar. Sorun değil, dedi Robert. Sesinde hiçbir itiraz yoktu. Carlos'u zaten yeniden işe aldım ve ona hak ettiği zammı yaptım. Diğerlerinin listesini de bana verirsen hemen harekete geçeriz. Her şeyin bu kadar kolay olmasına şaşırmıştım. Neredeyse hiçbir direnişle karşılaşmamıştım. Neden her şeye bu kadar kolay razı oluyorsun diye sordum şüpheyle. Onun bu kadar telaşlı olmasının ardında başka bir şey mi vardı diye merak ettim. Robert derin bir iç çekti ve kahve fincanını masaya koydu. Gözlerini doğrudan benimkilerle buluşturdu. Çünkü şirketimi neredeyse kaybediyordum Jack. Geri döndüğümde ve Tiffany'nin neden olduğu tüm bu kaosu öğrendiğimde hesapları kontrol ettim. Sadece 3 günde müşterilerimizin tam %60'ını kaybetmiştik. Eğer bu hızla devam etseydi 2 hafta içinde iflas bayrağını çekmiş olurduk, kapanırdık. Durdu ve gözlerimin içine baktı. Gözlerinde dürüst bir yalvarış vardı. Şirketimi bir kez, henüz yeni kurulduğunda sen kurtarmıştın Jack. Şimdi onu tekrar kurtarmana ihtiyacım var. Ne bedel gerekiyorsa ödemeye hazırım. Yeter ki şirketimi kurtar. Onun bu dürüstlüğü ve çaresizliği beni etkiledi. Gerçekten olanlar için ne kadar pişman olduğunu, her şeyi düzeltmek istediğini görebiliyordum. Tamam, diye sonunda söyledim, kabul ediyorum. Ama bir şartım daha var, son bir şartım. Ne olursa olsun, diye hızla yanıtladı. Sanki her an fikrimi değiştirecekmişim gibi. Bir daha asla kişisel ilişkilerinin işe karışmasına izin verme, Robert. Bir dahaki sefere bir kız arkadaşın olursa onu ofisten uzak tut, şirkete asla bulaştırma. Robert acı dolu ama aynı zamanda hafiflemiş bir kahkaha attı. İnan bana Jack, bu dersi hayatımın sonuna kadar unutmam. Hatta sanırım iyi bir süre bekar kalacağım. Anlaşmayı kapatmak için sıkıca el sıkıştık ve aynı öğleden sonra belgeleri imzalamak üzere avukatlarla buluşmayı kararlaştırdık. Ertesi gün ofise döndüğümde artık sadece bir çalışan değil, şirketin %40 ortağıydım. Kapıdan içeri adımımı atar atmaz herkesin ayağa kalkıp beni alkışlarla ve coşkulu tezahüratlarla karşıladığını gördüm. Miguel, altın kartondan yaptıkları çocuksu ama içten bir kağıt taç uzatırken şakayla karışık "Kral geri döndü" diye bağırdı. Güldüm ve tacı başıma taktım.
Biraz aptalca hissetsem de geri döndüğüm ve bu kadar değerli görüldüğüm için çok mutluydum. Robert resmi bir duyuru yaparak beni yeni ortağı olarak tanıttı ve tüm önemli kararların artık birlikte alınacağını, benim de eşit söz hakkına sahip olduğumu açıkça belirtti. Ayrıca beni işten çıkarmanın büyük bir hata olduğunu ve herkesin beni tekrar hoş karşılamasını umduğunu vurguladı. Sonraki haftalar inanılmaz derecede yoğundu. Kaybettiğimiz müşterileri geri kazanmak için adeta gece gündüz çalıştım. Neyse ki benim geri döndüğümü ve artık şirketin ortağı olduğumu öğrendiklerinde çoğu müşteri tekrar bizimle çalışmaya istekliydi. Bir ay sonra neredeyse eski düzenimize geri dönmüştük. Hatta Robert ve benim şirket yapısında uyguladığımız yeni ve verimli iyileştirmeler sayesinde bazı yeni ve büyük müşteriler de edinmiştik. Tam da her şey yoluna girmiş, huzurlu bir döneme girmiştik ki bilinmeyen bir numaradan bir mesaj geldi. Tiffany'den de. Kazandığını mı sanıyorsun? Bu daha bitmedi Jack. Hayatımı mahvettin ve bunun bedelini sana ödeteceğim. Mesajı Robert'a gösterdim. O da endişeyle kaşlarını çattı. Endişelenmeli miyiz? Diye sordum. Robert başını salladı. Sanmıyorum, kızgın. Evet ama artık bize hiçbir şey yapamaz. Ayrıca duyduğuma göre çoktan başka biriyle çıkmaya başlamış bile. Zavallı adam başına ne geleceğinden haberi bile yok. Onun yorumuna kahkahalara boğuldum. Robert'ın Tiffany hakkında espri yapabildiğini görmek güzeldi. Bu gerçekten de o dönemi geride bıraktığı anlamına geliyordu. Bu arada, dedi konuyu değiştirerek, bu ayki rakamlara baktın mı? Neredeyse tüm müşterileri geri kazandık ve Global Tech ile o devasa sözleşmeyi imzalamak üzereyiz. Eğer alırsak bu şimdiye kadarki en büyük müşterimiz olacak. Onu kesinlikle alacağız diye kendinden emin bir şekilde yanıtladım. Yarın onlarla bir toplantım var ve reddedemeyecekleri, onları hayran bırakacak bir sunum hazırlıyorum. Robert gülümsedi, yüzündeki rahatlama tüm yorgunluğunu almıştı. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Ortak, bu kelimenin bana hitap etmesi hala biraz garipti. Ama kulağa nasıl geldiğini beğendim. Ortak, artık sadece bir satış elemanı, bir çalışan değildim. Şimdi işin önemli bir kısmının sahibiydim. Tüm önemli kararlarda eşit söz ve oy hakkına sahip bir yöneticiydim. Bazen Tiffany o gün beni işten çıkarmasaydı ne olacağını düşünürüm. Muhtemelen hala iyi bir maaş alan, ancak şirkette gerçek bir katılımı veya söz hakkı olmayan sadece bir satış elemanı olurdum. Bir bakıma onun o küstahlık ve aptallık eylemi beni çok daha iyi bir konuma, hayal bile edemeyeceğim bir başarıya fırlatmıştı. Hayatın gerçekten de çok ilginç çalışma yolları vardır. Bazen bir felaket gibi görünen, sonun başlangıcı gibi hissettiren bir olay aslında çok daha iyi bir şeyin, yeni bir başlangıcın habercisi olur. Ve bazen seni batırmaya, yere sermeye çalışan insanlar farkında olmadan, istemeden de olsa seni daha yükseğe taşıyanlar olurlar. Tiffany'ye gelince onu bir daha hiç görmedik. Birkaç rakip şirkette iş bulmaya çalıştığına dair söylentiler duyuldu. Ancak sektörün içindeki kulislerde onun ne yaptığını öğrendikten sonra kimse onu işe almak istemedi. Robert ayrılıkları konusunda halka açık bir şekilde sağduyulu ve nazik davranmıştı. Ancak sektörün iç çevrelerinde herkes gerçeği Tiffany'nin hırsları ve kibri yüzünden nasıl bir çöküş yaşadığını çok iyi biliyordu. Sonunda Tiffany'nin geride bıraktığı tek miras şirketimizi daha da güçlendirmek oldu. Beni yok etme girişimi sayesinde artık bir ortaktım ve şirket her zamankinden daha güçlü, daha sağlamdı. Denildiği gibi her şerde bir hayır vardır ve benim durumumda o şerrin bir adı vardı. Tiffany Fox. Bilmeden hayatımın en büyük iyiliğini yapan kadın.